Herkese merhabalar, iyi çalışmalar. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Doğrusal bir yolda hareket eden P ve R otomobillerinin hız zaman grafiği şekilde gibidir. Buna göre P otomobilin sürücüsünün R otomobile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar yargılara baktığımızda bağıl hızla alakalı bilgiler soruyor. Yani sabit hızla mı gidiyor, hızlanan, yavaşlayan şeklinde. O zaman biz T eşittir 0 anda, T anda ve 2T anda birbirlerine göre bağıl hız büyüklüklerini hesaplayalım. Örneğin T eşittir 0 anda birinin hızı V, birinin hızı 0 iken kimden kimi çıkarttığımızın önemi yok. V'den de 0 çıkartsak, 0'dan da V'yi çıkartsak büyüklüğünün V kadar olduğunu görürüz. Yani T anında, T eşittir 0 anında birbirlerine göre bağıl hız büyüklükleri 1V kadardır. Peki T anında geldim. Birinin hızı 0, diğerinin hızı eksi V olacak. 0'dan eksi V'yi çıkarttığımızda bağıl hız büyüklüğünün yine V olduğunu göreceğiz arkadaşlar. 2T anında ikisinin de hızı eksi V olduğu için ikisi de eksi V, örneğin eksi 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 V'den sonuç 0 çıkar. Çünkü bağıl hıza nasıl bakıyorduk? Her zaman gözlenen cismin hızından gözleyen cismin hızını vektörel olarak çıkıyorduk. Gözleyenin gözü çıksın diyerekten. Şimdi 2T anında da bağıl hızın 0 olduğunu görüyoruz. Şimdi bakalım T ile T eşittir 0 andan T anına kadar bağıl hız büyüklüğünün değişmemesi birbirlerinin sabit hızla gittiğini görür. Birinci yargı doğru. T2T zaman anında başlangıçta bağıl hız V iken T anında bağıl hız V büyüklüğündeyken 2T'ye gittikçe bağıl hızın sıfıra düştüğünü görüyoruz. Demek ki birbirlerini yavaşlıyor olarak görecekler. İkinci yargımız da doğru. T anında birinin hızı 0, birinin hızı eksi V olduğu için bağıl hız 0 olmayacaktır. O zaman T anında duruyor görmezler. Peki ne zaman görürler? 2T anında bağıl hızın 0 çıkması birbirlerini duruyor görürler. Cevap D şıkkı olur.